Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay'da ulaşımı daha güvenli hale getirmek ve şehir trafiğini rahatlatmak için gerçekleştirdiği çalışmalara bir yenisini daha eklemeye hazırlanıyor. Geçtiğimiz günlerde hizmete sunulan İskenderun Adli Arsuz Katlı Kavşağı'nın ardından mega projelerle Hataylıların karşısına çıkmaya devam eden Hatay Büyükşehir Belediyesi, İskenderun Paç Meydanı Katlı Kavşak Projesi'ni düzenlediği tanıtım toplantısıyla görücüye çıkardı. yedi Haziran Salı günü İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası'nda gerçekleşen toplantıya Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanı Muhammed İkbal Polat, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Belen Belediye Başkanı Adnan Vurucu, ev sahibi İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz ile birlikte çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi ve dernek üyesi katılım gösterdi. Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanı Polat, Büyükşehir Belediyesi olarak öncelikle Antakya ve İskenderun gibi merkezi ve trafik yoğunluğu olan bölgelerde ulaşımı rahatlatmak anlamındaki çalışmalarla hareket ettiklerini kaydetti.
E, tabii bu Hatay Ulaşım Ana Planı içerisinde Hatay'ın her noktasında öncelikle e, Antakya ve İskenderun gibi büyük merkezleri ele alarak buradaki ulaşım problemlerini çözmeyi hedefliyoruz. Tabii bu kapsamın içerisinde e, kavşak projelerinden toplu taşım rehabilitasyonuna kadar birçok konuyu ele alıp tartışıp çözümlemeye kavuşturuyoruz. Bunu da yaparken e, İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte hareket ediyoruz. Yani akademik bir elin e, burada olması bizim için tabii ki e, çok önemli. Çünkü e, bunca yıldır biriken bu problemleri akademik düzeyde değerlendirip e, bilimsel e, ortamlarda bunları tartışıp e, çözüme kavuşturmak tabii ki daha doğru olur düşüncesindeyiz. E, ilk aşamada e, bu master plan çerçevesinde e, ortaya çıkan verilerle ilk projemizi e, iki bin on beş yılı Ekim ayı içerisinde e, üniversite Arsuz kavşağının bulunduğu noktada startını verdik. E, ilk toplantımızı hatırlarsınız yirmi iki Temmuz iki bin on beş tarihinde gerçekleştirmiştik. Orada bir bu projelerin lansmanını hep birlikte e, yapmıştık. Hemen akabinde de e, bunların yapımına e, başlayıp hızlı bir şekilde tamamladık çok şükür. Tabii bu master plan e, bize e, bu verileri verirken hem e, kavşak düzenlemeleri, yol düzenlemeleri ve toplu taşıma ile ilgili e, burada çok ciddi sıkıntıların olduğunu keşfettik, gördük. E, biraz tabii Başkan Bey de e, beklerken biraz toplu taşımla ilgili e, konuşmak istiyoruz. Tabii soru cevap da olabilir. Bunu karşılıklı e, şey yapabiliriz, değerlendirebiliriz. Bu toplu taşıma ile ilgili maalesef e, Hatay ili Türkiye'nin e, Birçok kentinden çok daha geride e, seyrediyor. Yani e, değerlendirme yaptığınız zaman otuz bir büyük şehir içerisinde araç sayılarına baktığınız zaman, toplu taşıma araç sayılarına baktığınız zaman e, Türkiye'deki en yüksek araç sayısına sahip iliz. Yani burada e, yaklaşık şu anda sahada dört bin beş yüz toplu taşıma aracıyla esnafımız hizmet vermekte. E, buna baktığınız zaman bu rakam neredeyse Türkiye'deki en yüksek rakam. Ama işin enteresan tarafı bu yüksek rakamdaki araçlarda e, maalesef kaliteli hizmetin veril-, verilmemesi, güzergahların doğru seçilmemesi, e, araç tiplerinin doğru seçilmemesi, e, beraberinde halka modern ve kaliteli hizmetin gelmesini de engelli-, engelliyor. Biz de yine bu ulaşım master planı kapsamında bütün bunları değerlendirerek e, bu toplu taşımadaki e, sıkıntıları, problemleri nasıl çözeriz? E, bunu ele aldık. E, kısa zaman içerisinde e, belki bir toplantı daha ger-, daha gerçekleştireceğiz. Bu özellikle toplu taşıma ile ilgili, bununla ilgili bilgiler vermek isteriz. E, projemiz şu anda somutlaşma aşamasında, bitirme aşaması, aşamasındayız. E, amacımız sahadaki bu araç fazlalığını e, düşürüp doğru araç tipleriyle ve doğru güzergahlarla insanları şehir içerisinde e, sirkülasyonunu arttırmak ve özel araç kullanımını mümkün olduğunca azaltmak. Yani yollarımıza baktığınız zaman Antakya'da, İskenderun'da dahil olmak üzere maalesef yol fakiri bir şehiriz. E, yollarımızın e, kapasitesinin düşük olmasına karşın e, maalesef özel araç e, kullanımında da neredeyse Türkiye'de üst sıralarda yer alabilecek durumdayız. E, toplu taşıma dönüşümündeki en büyük amacımız ins-, insanlarımızı özel araçlarından koparıp e, toplu taşımaya yönlendirmek olacak. E, bu sayede hem trafiği rahatlatmak hem e, daha çevreci bir e, ortam, şehir sağlamak olacak. E, bu kavşak projesiyle ilgili birkaç e, düşüncemi de belirtmek isterim. E, yüz gün gibi bir süre verdik bu e, üniversite Arsuz Kavşağı'nda. E, hakikaten ekip e, olarak çok iyi hazırlandık. Programımızı çok iyi hazırladık. E, ve e, öngördüğümüz gibi e, yaklaşık yüz gün içerisinde de projeyi tamamlayıp trafiğe açtık. E, bu konuda da e, hakikaten İskenderun halkına da çok teşekkür ediyoruz. E, çünkü yapım süresi içerisinde trafikte yaşanan yoğunluk ve sıkıntıları göğüslediler, kaldırdılar. E, bu açıdan kendi adıma öncelikle sonra kurumum adına çok teşekkür ediyorum. E, tabii bu faaliyetler e, geç kalmış faaliyetler. Biz bunları e, hızlı bir şekilde çözümleyip hayata geçirme çabası içerisindeyiz.
E, her ne kadar şu anda izlemiş olduğunuz videoda e, bu kadar hızlı görünse de e, o yüz gün içerisindeki yaşadığımız e, yoğunluk hakikaten e, zorlu bir yoğunluktu ama keyifli bir yoğunluktu. E, sizlerin desteğiyle birlikte.
Toplantının sunumunda katılımcıların sorularını yanıtlayan ve proje hakkında düşüncelerini paylaşan Başkan Savaş, Ulaşım Master ve Nazım İmar planlarına aynı anda başlamak istediklerini, ancak kendilerinden kaynaklı olmayan sebeplerden dolayı Nazım İmar planlarına başlamakta geç kaldıklarını ifade etti.
Nazım planı, o dediğiniz bütün planları biz aynı anda başlamak istedik. Ama maalesef Suriye'deki hadiselerden dolayı biz yaklaşık bir buçuk yıl hiçbir şey alamadık. Uçuşa kapalıydı üçte biri Hatay'ın. Yukarıdan fotoğraf çekilemeyince sonunda uyduda medet bulduk. O hazırlıklar hemen hemen bitti. Zemin çalışması da bayağı bitti. Ya ama bu iki kuruş işi yapan, hem çevre düzenli yapan hem de ulaşımı yapan arkadaşlarımız da zaman zaman birbirine temas ettiriyoruz. Bir yanlış iş olmasın diye. Haklısın ama Hatay'ın coğrafik özelliğinden ve komşumuzdaki kaostan dolayı da maalesef birine önce başlayamadık. Eşgüdüm gidemedi ama dediği gibi bayağı o geç başladığımız e, imar planlarında hızlı gidiyoruz. Ama istişare sıkıntısı yok. Ama biz istiyoruz ki İskenderun'a bir şey yapıldığı zaman İskenderun'daki kanaat önderlerin de oluru olsun. Onlar da bu projeye hem sahip çıksın hem de eksik gedik varsa biz tartışalım. O tartışma sonucunda daha doğruyu bulabileceksek onu bulalım. Mesele bu.
Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar hayata geçirdikleri her projede hemşerilerinin fikrini aldıklarını ve hemşerilerinin ortak menfaatleri doğrultusunda hareket ettiklerini vurgulayan Başkan Savaş konuşmasına şöyle devam etti.
Aynı girişte var. Eski üniversite rektörlüğünün girişini biliyorsunuz. Orada Kavas Çayı'nı geçer geçmez. Onun ihalesi yakında yapılacak. İhalede o. Çok yapıldı mı?
Yap, yapıldı başkanım.
Bak yapılmış ihalesi.
Tamamlandı yani.
Onun gibi olacaktı burası da. Ama bazı arkadaşlarımız bize hep bu konuda empoze ettiği için gerçekten de bir çalışın dedim. Arkadaşlar avan proje baktık iyi oluyor. Devam ettik. İş olgunlaşınca sizinle paylaşıyoruz. Yani orada bizim bir kabahatimiz yok. Biz sizin isteğiniz üzerine bunu uzatıyoruz arkadaşlar. Ama bu isteği siz haklı gördük. Anlatabildim mi? Yani siz niye istediğiniz demiyorum. O yüzden buradasınız işte. Yani o yüzden biz de buradayız. Daha iyisini bulmak için geç başlayacak. Yani biz Haziran'da başlayıp Eylül'e veya Eylül sonuna kadar bitirmek istiyorduk projeyi. Ama bu daha hayırlıysa, daha kalıcı çözümse, yani birkaç caddeyi daha kavşağı daha kurtarıyorsak böyle yapalım dedik. Hakikaten de daha iyi olacak inşallah. Çünkü demin anlatmışlardır, yüzde otuzu insanların transit geçiyor. O yüzde otuzu hiç hissetmeyecek İskenderun halkı. Arsuz'dan geldi transit geçecek, Belen'den geldi transit geçecek, Antakya'dan, Kırıkhan'dan nereden gelirse gelsin. O zaman mesela adamın Payas'ta işi var, sanayi sitesinde ileride işi varsa transit geçsin.
Yani bu daha hayırlı oldu İskenderun açısından. Bizim için de daha külfetli olacak. Ama önemli değil. Biz iş düzgün olsun da yani. Amacımız o. Yani belki biraz fazla zaman gidecek, daha ekonomik olarak fazla para koyacağız ama daha kalıcı çözüme sebep olacağımız için biz mutluyuz yani. Bir şikayetimiz yok. Ama istişareden dolayı, yani sizinle yaptığımız o istişareler sonunda bu uzadı. Yoksa bizim her şeyimiz bitmişti arkadaşlar. Yani biz Haziran ayında geç okullar kapandı. yirmi dokuzunda, yirmi yedisinde biz olay, olaya başlardık. Biz yirmi dört saat esaslı çalıştırdık makineleri. Bir başladı, ikinci geldi, üçüncü geldi, dördüncü kazık makinesi geldi. Dört tane makine çalıştırdık.
Doğru, doğru başkanım.
Yani belki de Türkiye'de bu kadar makinenin aynı anda bu kadar dar alanda çalıştığı bir şey göremezsiniz. Burada da öyle olacaktır. Yani çözüm birçok bilinmeyen de aşağıda göreceğiz yarın. Kanalizasyonda göreceksin, içme suyu şebekesinde göreceksin, yağmur suyu belki vardır, telekomünikasyon vardır, işte elektrikler vardır. Hepsi aşağıda bir sürü sıkıntı yaratacaktır bize. Bir de şunu söyleyeyim, yani demin birkaç soruda o artık belki algılansın diye söyleyeceğim. Ulaşım Koordinasyon Merkezi var artık arkadaşlar. Bir de Altyapı Koordinasyon Merkezi var. Mesela biz Antakya'da
Toplantıya iştirak eden vatandaşlar gerçekleştirilen tanıtım toplantısıyla Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin katılımcı belediyecilik anlayışının en güzel örneğini yansıttığını belirtirken, bugüne kadar belediyelerin dayatmacı anlayışla hareket ettiklerini ancak Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin vatandaşlarla fikir alışverişinde bulunması sebebiyle bu algıyı ortadan kaldırdığını ifade ettiler.
burada yolun üstünü yapacağız biz. Yolu düzenleyeceğiz. Telekom'un işi varsa önümüzdeki yıl şeye koysun yatırımına. TEDAŞ'ın işi varsa o da koysun. Doğalgaz o da koysun. Biz, Hassu hepsi yani daha organize. Ha belki birkaç sene sonra çok daha konsantre organize olacak. Ama bu refleks bir günde olmuyor. Ama büyükşehir artık o işi koordine ediyor. Yani ulaşımda da öyle. Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde de tekel yukarıda ama bunu ilçedeki ilgili dairelerle, şey müdürlüklerle, bilmem işte e, emniyetteki ilgili müdürlüklerle, devletin belli kademelerdeki ilgili müdürlüklerle birlikte ayda birkaç defa toplanıp oralar için karar alınıyor. Yani burası için alınacak kararda mutlaka İskenderun'daki birimlerin, belediyemizin de katkısını istiyoruz. Çünkü onların da bir tasarrufu varsa onlar da yapsın istiyoruz. Hem ulaşımda hem altyapıda. Bu çok önemli bir şey. Yani büyükşehirde güzel gelişmeler var yasada, eksikler de var ama. İnşallah onlar da tamamlanırsa, yani tek elden organizasyon yapıyorsunuz. Tabii Amerika'daki, Avrupa'daki büyükşehir yasası falan onlar daha ekstra bir şey.
<coughs> Onlar çoğu işi yerel yönetimlere vermişler. Bizde o olgunluk daha yok. Ama başlangıç olarak fena değil. Mesela belde hiçbir şey yapamıyor adam ama maaş alıyor, bir sürü adam çalıştırıyor. Altyapı yaparken de teknik adamı eksik, parası yetmiyor, kredi alsa ödeyemiyor. Şimdi büyükşehir, <coughs> şimdi bu doksan beş milyon civarında bu proje. E, düşün beldenin de birkaç milyonluk projeyi nasıl yapacağı. Antakya'nın bir sürü beldesi var. Hiçbirinin doğrusu altyapısı yok şimdi. Yollar dar. Orada altyapıya başlıyorsunuz. Mesela bakıyorsun Karaağaç'a, Nardüzü'ne, doğru <coughs> altyapı yok. Yani o kadar eksiğimiz var ki ama hepsinde çalışıyoruz biz çok şükür. Yani sıkıntı yok. Ama gittikçe hem bizim refleksimiz hızlanacak, hem diğer kurumların birlikte çalışma refleksi, hem de toplumun sahip çıkma ve söz söyleme refleksi. Yani biz eskiden söz söylüyorduk ama bana ne deyip geçiştiriyorduk. Şimdi burası konuşulurken buradaki kurum ve kuruluşların benim kadar yetkisi var, vebali de olacak ama. Sevabı da olacak. Yani bu güzel iş yapıyorsa bu bize sevap arkadaşlar. Bunu gösteriş için gelmedik. Tartışmak, daha iyisini bulmak için geldik. Yani daha ay sonuna kadar zaman çok. Belki şu da olsa diyeceğimiz güzel bir şey olacak. Soracağız yapabilir miyiz diye. Ama bizim o konuda sözümüzde bir sıkıntı yok. Antakya başlayacak yani. Aynı şartlarda burası da başlayacak.
Başkanım, İskenderun suçluları kim bu konuda?
Efendim?
Bu konuda suçluları kim gecikmesinde?
Suçlu yok. Bu konuda e, güzel iş yaptınız. Ufkumuzu açtınız. Daha uzatıyoruz işi. Suçlu yok.
Başkanım.
Proje güzelleşiyor yani. İskenderun kazanacak burada. Suçlu yok. Yani bizim suçumuz yok diyorum. Siz daha doğru için bizi sevk ettiniz. Daha doğru yapıp geldik.